Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Betül. Bugün sizlerle birlikte şarkı söyleyeceğim. Lütfen kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum canlarım. O zaman size efendim şarkımı alıyorum. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi. Çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat geçer mi kahkahalarıyla? Günler geçer mi özledim şimdi. Çok uzaklarda. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.